Yatmadın mı daha?
Uyku tutmadı.
Beni de. Şu Kenan denen adamı gerçekten seviyor musun? İyi düşün Umut. Daha fazla kapılıp bağlanmadan iyi düşün. Sonra bir de bana bak, <laughs> ders al. Herkesin istemediği bir adama kaçtım gittim. Neden biliyor musun? Çünkü aşk adamın gözünü kör ediyor ve anlamıyorsun. Anlayınca da çok geç oluyor zaten.
Eniştem bir şey mi yaptı?
Bilmiyorum Umut. Gerçekten bilmiyorum. Ama içimde bir his var ve ve canımın çok acıyacağını söylüyor.